Yayınıma hoş geldiniz değerli izleyenler. Emeklilerle ilgili tabii ki güzel haberler geliyor. Emekliler ve emeklilerin beklentilerini ve emeklilerin bundan sonraki yaşamlarının çok daha normalleşmesini bekleyen tüm tabii ki şu anda emeklilere sesleniyorum. Canlı yayınımda karşınızdayız. Emeklilerin durumu gerçekten çok kritik. Emekliler çok daha iyi yerde olmayı hak ediyor. Emekliler çok daha iyi koşullarda olmayı hak ediyor. Bunun için söylüyorum. S S K'lısı, Bağkurlusu ve memur emeklileri, emekli sandığı emeklileri. Hep, hepiniz için tabii ki beklentimiz çok daha iyi koşullara gelmeniz ve çok daha tabii ki iyi koşullarda. Bugün yüreğinize su serpen açıklamayı Sayın Cumhurbaşkanımız verdi. Ne dedi? Dedi ki artık enflasyonu ezdirmeyeceğiz. Emekliye sesleniyor aslında. Emekliye sesleniyor. yüzde kırk dokuz zam vermedik mi? yüzde elli vermedik mi? Burada beklenen durum tabii ki yirmi bin bandına yaklaşan bir emekli maaşı. Olamaz mı? Olur. Yapılmaz mı? Yapılır. Bunun adımlarını görüyoruz ve beklenen şu: yüzdelik zam artı refah payı zammı. Yüzdelik zam artı refah payı zammı. Değerli izleyenler, büyük bir beklenti içerisindeyiz. Büyük bir tabii ki bu konuda yoğun bir ne içerisindeyiz? Yoğun bir e, anlayış içerisindeyiz. Hepiniz gibi ben de heyecanlıyım. Hepiniz gibi ben de bu konuda çok yoğun bir beklenti içerisindeyim. Artık bunu anlayalım. Artık bunu bilelim. Emekliye refah payı zammı gelecek. Şöyle diyelim. Örneğin maaşı on beş bine yüzde ile yaklaşan bir emekli bu refah payı zammını aldığında ya on yedi buçuk ya da yirmi bin T L olacak maaşı. Şaka değil. Ya on yedi buçuk ya da yirmi bin T L. Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamaları net. Biz de bu açıklamaları ivme katmak, yapılan çalışmaları kamçılamak için yayındayız. Tüm emekliler yorumlarınızı yazın. Emekliye büyük bir zam gelecek. Emekli bu düşük maaş sarmalından kurtulacak. Asgari ücretle ilgili bir sürpriz gelişme yaşandı. Asgari ücretle ilgili yirmi üç bin bandında bir durum söz konusu. İşverenler işçi çıkarmakla tabii ki hükümete veya uyarılarda bulunuyorlar kamuoyuna. yirmi üç bin net, Em-, e, asgari ücretin cebine girecek yirmi beş bin bandının iki bin T L gerisinde. Bununla ilgili yirmi dört bine, yirmi beş bine çıkar mı? Her şey olabilir. Hükümetin destek paketi açıklaması istihdam için işverene. Bunu yaparsa bu sağlanacak. Ama bizi ilgilendiren kısma geliyorum, emekliye. Emeklinin maaşını da asgari ücretin çok gerisinde bırakmamak adına bu zamlar yapılacak. Yani bu zamları çok yapıyor diye düşünenlere diyorum. Öyle bir şey yok. yirmi bin T L bir emekli alıyor. yirmi bin T L bir emekli aldığında yirmi üç bin T L'de ne olacak? Taban asgari ücret olacak. Burada bir normallik var. iki binli yıllara, pardon iki bin yirmili yıllara dönmüş olacağız. Yani iki bin on dokuz ve iki bin yirmide neredeyse emekli taban maaşıyla asgari ücretin taban maaşı, taban durumu nasıldı? Yani asgari ücretin miktarı eşitti neredeyse. Bu sağlanacak ve bu çalkantılı durum, emeklinin yoğun feryadı tabii ki pansuman edilecek. Bir, tekrar söylüyorum. yüzde on beşlik ve yüzde on beşlik art-, on altılık artışla emeklinin alacağı zam ve tabii ki burada ne olacak? Emekli on dört bine yaklaşıyor ve refah payı ile birlikte birileri dedi ki on beş bin. Hayır. on altı bin bandında bir taban, gönlümüzden geçen yirmi bin, olasılığı en yüksek olan da on yedi bin beş yüz olabilir. Çünkü refah payı zammı bugün kalın çizgilerle belirtiyorum. Tüm emeklilere sesleniyorum. Kesinleşti. Sayın Cumhurbaşkanı sadece ve sadece emekliye seslendi. Bu açıklamanın satır aralarında emekliye çok yoğun bir ne vardı? Çok yoğun bir beklenti içinde ol. Çünkü durumunu biliyorum. Sürdürülemez bir durum var senin için. Bunun için de adımı atacağız diye. Sevindik mi? Tabii sevindik. Çünkü emekli bunu çoktan ama çoktan hak etti ve bunun için söylüyorum ki hiçbir zaman emeklinin buradaki durumunu tabii ki yadsımayacağız. Emekli gerçekten inanılmaz bir durumda ve zor durumda. Emekliye on yedi bin beş yüz sesleri gelmeye başladı. on yedi bin beş yüz çok önemli. on yedi bin beş yüzle birlikte maaşlar asgari ücrete yaklaşacak. Tabii ki az ihtimalde olsa burada bir durum daha var. Emeklilere, evet emekliye müjde tam anlamıyla geldi. Yani emekli bilsin ki sadece ve sadece bir, evet ne almayacak? Yüzdelik almayacak.
Bunun yanı sıra olağanüstü derecede çok yoğun bir, evet, rahatlayacağı bir tutada, tutara kavuşacak. Bu bizim için çok önemli. Emekli, S S K ve Bağkurlar on yedi bin beş yüze yakın, on altı bine yakın ama yeter mi? Yetmez. Daha iyi şartlar gelsin mi? Gelsin. Emekliye seslendi resmen. E Y T'yi Türkiye'de çıkacağını tek bilen ve E Y T'nin çıkmasında en büyük pay sahibi olan kanal karşınızda. Gerçekler Dünyası. Emekliler için de bir kırılma anı yaşıyoruz. Bu kırılma anı çok mühim. Çünkü emekli yüzdeden sonraki refah payında ilk defa büyük bir pastayı koparma durumunda. Asgari ücret on yedi binden on, yirmi üç bine fırladığında, çünkü yirmi üç binin yukarısına çıkmayalım, çıkmamalıyız diyen bir işçi dünyası var. Direniyorlar. Yoksa bir işçi çıkaracağız diyorlar. Burada da biz emekliliği teşvik ettiğimizde yeni istihdamların da kapısını açacağız. on yedi bin beş yüz T L bir sürdürülebilirlik sağlıyor. Zor da olsa on iki bin beş yüzün üstüne beş bin, aslında geçen seneki on iki bin beş yüzün değerini korumak. O da bir nevi yüzde seksen değerini korumak. Yani yirmi bin anca paklar emekliyi. yirmi binden aşağı olmamalı. Bunu da tabii ki biz de söylüyoruz. En az yirmi beş bin olmalı ama şunu söyleyelim. Emekli için ne koparırsak kar, emekli için ne adım atarsak kar. Evet, bunu da unutmayalım. Bunu da unutmayalım değerli izleyenlerim. Güçlü ve etkili bir şekilde artık atılacak adımları iyi okumalıyız ve bunu anlayacak bir evet durum sergilemeliyiz. Emekliye, evet emekliye müjde geldi. Ek zam müjdesini Sayın Cumhurbaşkanımız satır aralarından fısıldadı. Bu bizim için, hepimiz için muazzam bir adım oldu. Bunu da buradan ifade etmek isterim. Evet emekliler, maaşlar on altı bin, on sekiz bin, yirmi bin ve yirmi dört bin bandında normalleşmeye başlayacak. Yani artık bu tutarlar bize uçuk gelmeyecek. Emekli, S S K'lı ve Bağkurlu yirmi, yirmi bin bandına ulaşmak için can atıyor. Çünkü hayat pahalı, yaşama tutunmak zor, meşakkatli. Evet, hepinize çok teşekkürler. Emekliler, gerçekler dünyası varsa umut var. Gelin tüm emekliler bu kanala. Çözüm var, öneri var ve kamuoyu oluşturma var. Hepinize hayırlı günler. Görüşmek üzere.